Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Zaran'ın tatlı izleyicileri. Aklınızdaki kişiyle evli olsaydınız nasıl bir evliliğiniz olurdu ve o nasıl bir eş olurdu? Buna bakacağız. Birinci deste ve ikinci deste. Bugün iki video daha var. Toplamda 3 video olacak. İhtiyacınız varsa izleyebilirsiniz. Bakalım evli olsaydınız nasıl bir evliliğiniz olurdu? O nasıl bir eş olurdu? Sizi nasıl bir eş olarak görürdü? Bunların cevabını almaya çalışacağız. Hadi birinci desteğiyle başlayalım. Bakalım bu desteği seçenler için aklınızdaki kişiyle evli olsaydınız nasıl bir evliliğiniz olurdu ve o nasıl bir eş olurdu? Bugün biraz daha iyi hissediyorum kendimi, çok şükür. Çünkü hava sıcak. Böyle hava ne sıcak ne soğuk, bahar havası olduğu zaman çok kötü oluyorum. Çarpıyor beni. Bugün hava biraz sıcak olduğu için kendimi daha iyi hissediyorum. Evet. Daha enerjik hissediyorum yani. <laughs> Düne göre daha iyiyim. Şimdi bu nasıl bir evlilik olurdu biliyor musunuz? Fırtınalı bir evlilik olurdu. Aşk dolu, tutku dolu, romantik ve fırtınalı bir evlilik. Açıkçası yorucu da bir evlilik olurdu. Çünkü bu insan dediğim dedik bir insan. Yaşça sizden büyük olabilir. Daha yaşça büyük, daha olgun bir insan olabilir niyet ettiğiniz kişi. Veya hayatta sizden daha tecrübeli olabilir. Veya sizden daha zeki, daha ağzı laf yapan biri olabilir bu insan. Yorucu bir ilişki olurdu bu. Yorucu. Yani ben bununla baş gelemiyorum, yıldım, yemin ediyorum yıldım, baş gelemiyorum. Ben buna laf yetiştiremiyorum. Her defasında haklı çıkıyor. Her defasında onun dediği oluyor. Yani burada bir evet aşk var, tutku var, heyecan var, romantizm var. Ama bunun yanında da hep bir rekabet var. Senin dediğin mi olacak, benim dediğim mi olacak? Anlatabildim mi? Hep bir rekabet var ve bir yorgunluk var, yorgunluk. Kendinizi hep yetersiz hissetmek. Yani karşıdaki kişiye karşı yetersiz hissetmek ve o yetersizlik duygusunun zamanla ezikliğe dönüşmesi. Yani benden daha akıllı, benden daha zeki, ben buna laf yetiştiremiyorum, ben bunu çekip çeviremiyorum, ben buna hükmedemiyorum, ben buna baş gelemiyorum duygusu. Zamanla kendini yetersiz hissetme ve yorgunluk. Yorar yani, niyet ettiğiniz insan sizi yorar evlilik hayatında.
Diğer taraftan bir maddiyat sıkıntısı da var bu insanla aranızda. Bu insana maddi açıdan bağımlı olabilirsiniz. Yani evlendiğinizde sizi maddi olarak kendine bağlayabilir. Öyle bir düzen kurar ki ya siz çalışmazsınız, ondan para almak zorunda kalırsınız veya o olmadan evin geçimi sağlanamaz hale gelir. Ve bunu da size karşı koz olarak kullanır. Silah olarak kullanır. Yani benim tepemin tasını attırma, bak çıkar giderim. Bak ben çıkar gidersem parasız kalırsın. Ben çıkar gidersem bu ev nasıl dönecek? Bak ona göre akıllı ol. Ve sürekli sizi para kazanmak için ya da ekonomik anlamda bu hanımefendiden ya da bu beyefendiden bağımsız hale gelebilmek için yeni yollar aramak zorunda bırakır bu kişi sizi. Yani sürekli ek gelir kaynakları aramak zorunda kalırsınız. Yani hep kendinizi aşmaya çalışırsınız sürekli maddiyat anlamında. Ben bu insandan kopmak için ne yapmalıyım? Bu insana bağlı olmamak için ne yapmalıyım? Ama hala aşktan bahsediyor. Yani seni aşka doyurur bu insan. Ama işte aşk sadece aşkla nasıl olacak? Aşka doyarsın. Çok tutkulu, romantik, heyecan dolu bir ilişki olur. Ama işte bir de bunlarla uğraşman gerekir. Sürekli bir değişim dönüşüm. Sürekli haksızlığa uğrama duygusu. Aile içinde. Gözyaşı. Bakın. Kılıç onlusu. Sürekli gözyaşı. Ben bu ilişkide haksızlığa uğruyorum. Ben eziliyorum, ezikleniyorum. Bana haksızlık yapılıyor. Ve kıskançlık. Bu kişide kıskançlık da olur. Niyet ettiğiniz insan ateş grubu mu? Ya da su grubu mu? Öncelikle su grubu olabilir. Yani tarot burç vermez. Tarot kartlarının temsil ettiği burçlar vardır ama o başka bir konudur. Yani tarot kartlarına bakarak kişinin burcu söylenemez. Ama enerjinin gelişine göre bizler tahmin edebiliriz. Yani burada anlatılan profil öncelikle su grubu, değilse de ateş grubu. Yani akrep, yengeç, balık veya koç, aslan, yay profili burada çok ağır basıyor niyet ettiğiniz insanda. Kıskançlık çok fazla. Yani haksızlık yapıp kendini haklı görmek, karşı tarafa haksızlık yapıp kendini haklı çıkarmak her defasında. Ve aile içinde gücün bir kişide olması.
Kalp kırıklığı, hatta ilerleyen dönemlerde aldatılma da olabilir. Ama aşk var bakın. Doya doya aşk var bak. Nasıl aşk var görüyor musun? Aşka seni doyurur ama geri kalan konularda burnundan fitil fitil getirir diyor. Ve sen her defasında emeklerin boşa gidiyormuş gibi hissedersin. Her defasında ben tek başıma uğraşıyorum, tek başıma mücadele ediyorum. Ben hep ödün veriyorum, hep ben alttan alıyorum, hep ben idare ediyorum. Ben esnek davranmasam bu ilişki biter, bu evlilik biter duygusunu sürekli yaşayacaksın diyor. Ama romantik aşk var. Yani hep aşk var, hep aşk var. Tutku var, aşka doymak var, tutkulu romantik bir ilişki var ama onun haricinde hiçbir şey yok. Onun haricinde hep ezikleme. Ah, özür dilerim bir dakika. Elim değdi kameraya. Hep ezikleme, hep sizi ikinci plana atma, güçlü olma enerjisi çok fazla. Peki, o sizi nasıl bir eş olarak görüyor? Buna bir bakalım. Sizi kolay değiştirilebilir, dönüştürülebilir görüyor bu insan. Yani ben onu istediğim kalıba sokarım, istediğim şekli veririm. Böyle şey gibi, yumuşak oyun hamuru gibi ben onunla istediğim gibi oynarım, istediğim şekli veririm diyor. Sizin geçmişe çok takılı kaldığınızı, geçmişteki kötü ilişkilerinize çok takılı kaldığınızı bunu söylüyor. Bunu size karşı manipülasyon aracı yapabilir bu insan. Yani geçmişe takılı kalmanız, geçmişteki acılarınızı sürekli manipülasyon olarak kullanabilir size karşı. Evlendikten sonra kullanmayı planlıyor zaten şu anda. Anlatabildim mi? Yani geçmişte sana acı çektirmişler, bak ben sana aşk veriyorum. Geçmişte seni ağlatmışlar, bak ben sana aşk veriyorum. Geçmişte seni terk etmişler, bak ben seni terk etmedim, evlendim, sana aşk veriyorum. Yani sürekli kendine şükrettirme. Yani sürekli şükret, bak ben varım, şükret. Bak benden öncekileri gördün, sen kendin anlattın. Sen anlatmasan ben nereden bileceğim? Geçmiş acılarını biliyorum ama bak şükür ki ben varım. Yat kalk bana şükret. Anlatabildim mi? Bu şey çok fazla. Açıkçası çok sırılsıklam aşık birinden de bahsetmiyoruz burada. Tamamen mantıklı hareket eden, yani siz aşık olabilirsiniz, duyguyla hareket ediyor olabilirsiniz bu desteği seçenler ama niyet ettiğiniz insan tamamen mantıklı hareket ediyor. Belki sizi beğeniyordur, güzel veya yakışıklı buluyordur ama burada dolu dizgin bir aşk yok. Evet, size böyle bir şey varmış gibi yaşatıyor ama bunu size sunuyor ama böyle bir şey yok. Bu insan tamamen kontrolün kendinde olmasını isteyen, hükmetmeyi seven bir insan. O yüzden dedim su grubu ya da ateş grubu diye. İkisinde olur çünkü bu enerji.
Ben istediğim zaman başlar, ben istediğim zaman biter ve ben istediğim kadar yaşanır. Ben ne kadar yaşanmasını istiyorsam bir şeyler o kadar yaşanır diyor. Ve sizin de buna uyum sağlayacağınıza inanıyor. Dedim ya, istediğim şekli verebilirim diyor. Ve tam diyor benim dişime göre yani. Anlatabildim mi? Sizin yine geçmişe bakıyor olmanız, geçmişe takılı olmanız, evlenmiş boşanmış da olabilirsiniz bu arada. Nişan atmış olabilirsiniz. Devamlı geçmişe bakıyor olmanızı elinde koz olarak tutuyor. Yani bu insana geçmişte yaşadığınız kötü tecrübeleri anlattıysanız bayağı bir hata yapmışsınız. Çünkü bayağı bunu size karşı silah olarak kullanabilir evlendiğinizde. Dediğim gibi yani sen geçmişte ne acılar çekmiştin. Bak ben geldim hayatına güneş gibi doğdum. Yat kalk şükret ben varım. Benim sayemde aşk ve mutluluk yaşıyorsun. Anlatabildim mi? Sürekli kendine şükrettirme, kendine minnettar bırakma. Hani kendini nimetten sayma psikolojisi burada çok fazla ve bunu size karşı silah olarak kullanabileceğine inanıyor. Hani burada bu insanda şey yok. İşte evlenilecek biri, namuslu bir adam ya da namuslu bir kadın, işte beni sever, bana saygı duyar. Böyle bir bakış açısı yok burada. Burada dediğim gibi ben yönetebilir miyim? Ben hükmedebilir miyim? Benim lafım geçer mi? Bana tabi olur mu? Ona istediğim şekli verir miyim? Burada tamamen şey gibi, böyle şirket yöneticisi gibi mantıklı hareket eden ve strateji geliştiren biri var arkadaşlar karşınızda. Ve evlendikten sonra da sizi böyle görüyor. Yani ben ona şekil verebilir miyim? Ben onu kafama göre yönetebilir miyim? Bakış açısı bu. İnşallah ışık şifa rehber olsun. İnşallah yolunuzda ışık olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize kadar Allah'a emanet. İkinci desteği seçen Zara'nın tatlı izleyicileri, bakalım bakalım aklınızdaki kişiyle evli olsaydınız nasıl bir evliliğiniz olurdu? O nasıl bir eş olurdu ve sizi nasıl bir eş olarak görüyor? Bu soruların cevaplarına bakıyor olacağız inşallah. Bugün iki video daha var. İhtiyaç varsa izleyebilirsiniz. Hatırlatmış olayım. Ve hemen başlayalım. Nasıl bir evliliğiniz olurdu? O nasıl bir eş olurdu? Şimdi bir kere çok olgun bir insandan bahsediyoruz burada arkadaşlar. Olgun ve diplomat ruhlu niyet ettiğiniz insan. Her şeyi konuşarak çözmeyi seven bir insan. Ve siz öfkelenseniz de sinirlenseniz de o böyle sakinlikle yaklaşacak, sakinlikle duruma hakim olacak, problemleri konuşarak halletmeye çalışacak bir insan. Küsseniz bile barıştırır. Yani siz işte küstüm, trip atarsınız, şey yaparsınız falan. Hayır, bu insan her defasında ilişkiyi baştan başlatır bir insan. Diplomat ruhlu ama aynı zamanda da savaşçı bir insan.
Hatta sizin aranızda mesafeler varmış. Ciddi mesafeler. Yol mesafesi olabilir veya bir araya gelmeniz için engeller olabilir. Belki o başkasıyla evliydi, belki siz başkasıyla evliydiniz, belki aileler istemedi, bekardınız ama aileler istemedi. Belki farklı ülkelerde yaşıyordunuz. Yani bir zorluklar aşılmış zamanında. Bir araya gelebilmek, yani bu ilişkinin başlaması için bir zorluklar aşılmış ve bu insan gerçekten bu fiziksel veya manevi zorluklarla savaşmış, mücadele etmiş. Burada sizi gerçekten seven, değer veren bir insan var. Hala şu anda da bu şekilde, yani bir problem olduğunda oturur, konuşur, sizi karşısına alır. Anlat der, derdini anlat, ben de anlatayım, konuşarak halledelim, konuşarak çözelim bazı şeyleri. Diplomat ruhlu bir insan var burada. Yani bağırmak, çağırmak, böyle yani ilkel yöntemlerle sorunlarını çözmüyor bu insan. Konuşarak, aklı başında olgun bir şekilde sorunlarını çözüyor. Evlendikten sonra da böyle bir eş olur. Aynı zamanda da çok destekleyici bir insan, yardımsever bir insan. Bu hanımefendi ya da beyefendi hayatta her konuda sizin destekçiniz. Mesela siz bir erkeksiniz ve evi geçindirirken zorlanıyorsunuz. Bu kadın ev kadını bile olsa hemen bir şeyler yapar. Gider bir iş bulur, çalışmaya başlar ya da evde bir şeyler yapıp satmaya başlar. Yeter ki size destek olsun. Anlatabildim mi? Ev işlerinde mesela hemen bir işin ucundan tutar. Her konuda, yani hayatta her konuda size yardım edecek ve destek olacak bir insan. Bu insan şu anda sizinle evlenmeyi düşünüyor, istiyor, yuva kurmayı istiyor. Hatta bir teklifle gelebilir. Ve yine karşınıza sıkıntılar çıkarsa, evlenmeniz yönünde sıkıntılar çıkarsa yine mücadeleye de hazır bir insan bu. Çünkü gerçekten seviyor. Bir de bu insanın kısmeti açık. Size de evlendikten sonra evinize bolluk bereket getirebilir. Daha böyle hani şunu hissedebilirsiniz. Ben bu hanımefendiyle ya da bu beyefendiyle evlendikten sonra işlerim arttı. Param çoğaldı. Ya da işte ben eskiden de 100 lira alıyordum, şimdi de 100 lira alıyorum. Ama eskiden 100 lira yetmezdi. Bu kişiyle evlendikten sonra 100 liradan para artar oldu. Yani iki kişi olduk ama 100 lira artıyor. Eskiden tek başımaydım, 100 lira yetmiyordu. Şimdi iki kişiyiz, bir de ev geçindiriyoruz, 100 lirayı arttırıyoruz mesela. Diyebilirsiniz ki bunun adı berekettir. Bu insan size bereket getirebilir. Yani çalışmasa bile varlığıyla bazı insanlar enerjisiyle bereket getirirler. Hani böyle bir dükkana girersiniz, arkanıza 10 kişi, 10 tane müşteri girer ya, onun gibi.
Bereket getirir bazı insanlar. Dolayısıyla bu insan ya varlıklı biri ya da varlıklı değilse bile varlığıyla size bolluk bereket getirecek bir insan. Zamanla sizi de olgunlaştıracak. Zamanla sizi de sakinleştirecek. Yani onunla evli olduğunuzda ister istemez onun etkisinde kalacaksınız. Bir şeylerin, yani her şey bağıra çağıra çözülmez. Kafa tutarak ya da kafa atarak çözülmez. Sakinlikle çözülür, olgunlukla çözülür. Her meselenin bir çözümü vardır. Hallederiz yani. Anlatabiliyor muyum? Yeter ki sakin olalım, birbirimizi kırmayalım, hallederiz. Sizi de zamanla bu ayara getirebilir bu insan. Bunu söyleyebilirim. Kıskanç değil ama çok sahiplenici bir insan. Evliliğinizde de gözünü sizin üstünüzden ayırmaz bu insan. Evlendiğinizde de hep böyle iki gözü sizin üstünüzde olur. Çok sahiplenici bir insan. Çok güçlü bir karakter. İmparator, imparatoriçe enerjisinde veriyor. Yani ne yaptığını bilen, ne dediğini bilen, olgun, aklı başında bir insan. Hatta böyle biraz gölgesi ağır olabilir. Tanınan, bilinen biri olabilir ya da ileride bu potansiyele sahip olabilir. Şu anda tanınan, şöhretli bir insan olabilir. Mesela çok tanınan bir diş doktoru ya da herkesin tanıdığı bir su tesisatı ustası ya da herkesin bildiği bir kuaför. Yani çok ünlü, meşhur, yani anlatabildim mi? Herkes bilir. Böyle biri olabilir veya ilerleyen dönemlerde bu potansiyele sahip olabilir beraber olacağınız kişi. Geçmişte aldatılma enerjisi var bu insanın. Dolayısıyla aldatılmaya çok hassas. Dediğim gibi kıskançlığı yok ama sahiplenmesi var. Bir de bu aldatılma noktasında hassas. Onunla alakalı ara ara sorguya çekilebilirsiniz. Hazır olun. Genel itibariyle yaşamayacağınız, hiç yaşamadığınız mutlulukları yaşatabilecek bir insan olabilir bu. Parasal anlamda sürekli bereket veriyor, görüyorsunuz. Yani ya sizi zengin eder, ya kazandığı parayla eve bolluk bereket getirir ya da hiçbir şey yapmaz, oturduğu yerde bereket katar eve. Peki sizi nasıl bir eş olarak görüyor? Buna bir bakalım. Çok çaresiz bir zamanında karşısına çıkmışsınız. Çok belki de şu aldatıldığı dönemde tanıdı sizi, bilmiyorum. Çok sıkıntılı bir anda sizi fark etmiş. Açıkçası ilk gördüğünde çok da şey yapmamış.
Yani etkilenmemiş çünkü o anda bir ilişkiyi bitiriyormuş, bir şeyi bitiriyormuş, bir şeylerle savaşıyormuş, mücadele ediyormuş, bir şeyler bitiyormuş hayatında. Hatta birkaç mevzuyla aynı anda ilgileniyormuş. Belki sağlık sorunları vardı, aynı anda iş sorunları vardı, ailevi meseleler vardı. Belki dediğim gibi şu aldatma meselesiyle ilgiliydi. Yani tam böyle bir anda karşısına çıkmışsınız ve açıkçası çok fazla size vakit ayıramamış, ilgilenememiş. Bakın bir şeyler yıkılıyormuş ve yeniden yapılıyormuş hayatında. Bu insan imparator imparatoriçe enerjisinde. Yoksa bu kadar yıkıma dayanamazmış. Gerçekten çok güçlü bir insan. Niyet ettiğiniz kişi. İş hayatında rekabetle uğraşmış bakın. Ayağını kaydıran insanlar olmuş. Onlarla mücadele etmiş. Yani öyle sıkıntılı bir anında karşısına çıkmışsınız ki. O kadar sıkıntıya bir başkası dayanamazmış. Bu insan çok güçlü bir insan. Bakın kılıç onlusu geldi, görüyor musunuz? Çok böyle hayatında darbe yediği, darbe üstüne darbe yediği bir anda karşısına çıkmışsınız ve ona saf sevgiyi vermişsiniz. Mucize, mucize gibi. Ve çok iyi gelmiş. Bu insan size bu yüzden bir teklifle geliyor. Yani sizi böyle Allah'ın gönderdiği bir melek gibi görüyor. Bunun belki farkındasınız, belki değilsiniz. Yani belki bundan size hiç bahsetmemiş olabilir. Sen benim hayatıma çok kötü bir dönemde geldin falan. İlaç gibi geldin, şifa gibi geldin. Hani Allah göndermiş gibi geldin. Bundan bahsetmemiş olabilir size. Biliyor da olabilirsiniz, bilmiyor da olabilirsiniz. Bilmiyorsanız öğreneceksiniz. Bu insan şu anda sizi çok düşünüyor, çok hayal ediyor. Ve bir teklifle geliyor. Güzel bir teklifle geliyor. Çok güzel sürprizlerle geliyor. Ve bu insanın sizin hayatınıza girişi size sosyal statü de kazandırıyor. Yani sizin toplum içindeki görünürlüğünüz, bilinirliğiniz beraber artıyor. Bu insanla beraber itibarınız artıyor. Onun zaten bir itibar artışı var. Yoksa da olacak. Sizinle beraber olacak. Uzakta olabilir bu insan veya size uzaklara taşınmayı teklif edebilir. Evlendikten sonra bununla ilgili bir karar vermeniz gerekebilir. Ya sizden uzaktadır, gel benim yanıma taşın diyecek veya berabersiniz ama gel buralardan gidelim, başka yerlerde yaşayalım diyecek. Bu teklif gelebilir. Fakat sizin hak ettiğiniz, beklediğiniz, çok uzun süredir beklediğiniz, hak ettiğiniz, çektiğiniz sıkıntılara, acılara karşılık ödül olarak almayı hak ettiğiniz bir eş, ilişki ve evlilik olarak görünüyor niyet ettiğiniz insan. Bu insanla evlenirseniz hak ettiğiniz her türlü maddi, manevi mutluluğu elde edebilirsiniz. Enerjiler bu yönde dedi açılım.
İnşallah ışık şifa rehber olsun. İnşallah yolunuza ışık olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize kadar Allah'a emanet.